Merhaba. Bugün sizinle çok güzel bir oyun oynuyoruz. Hayvanat bahçesindeki hayvanların adını öğrenme oyunu. Hazırsanız başlayalım. Çok eğleneceğinize eminim. Ve bunun şöyle bir faydası var. Eğer böyle İngiliz arkadaşlarımız olursa veya İngilizce bir şeyler yapmak istersek bu bize onu hazırlıyor oluyor. Hadi beraber dinleyelim. Çok da heyecanlı bir yandan. Ne demiş? This is a giraffe. Maymun yukarı tırmanıyor, çok komik. Bir sonrakine bakayım. O frog. Frog aslında şey demek. Ne onun adı? Frog, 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 frog. Kurbağa. No. Buna ne diyoruz? Alligator veya birkaç tane daha ismi var. Ama frog değil. Hippo. Doğru. Bunun Türkçe adını bilmiyorum. Türkçe adını bilen varsa bana yazabilir mi? Continue. This is a snake. Yılan. Doğru. This is a duck. Duck ördek demek. Bu ne? Bu ördek değil. Bu dog. This is a goat. Yes. Goat keçi demek. Sheep kuzu demek. Cow. Cow inek demek. Yanlış. Çok iyiyim bu oyunda. Lizard'ı bilmiyorum. Yes diyeceğim, sanki lizard doğru gibi. Kertenkele lizard demekmiş. Bunu ben de şimdi öğrendim. Şansımı denedim yani. Continue. This is a duck. No. This is a tiger. This is a spider. Spider örümcek demek. Bu spider değil, bu elephant. No diyorum o yüzden. Oley, 3 yıldız aldık. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere arkadaşlar. Aşağıya oyunun linkini bırakıyorum. Oradan oynamak isterseniz siz de oynayabilirsiniz. Bye bye.